Cemel Ali Dede Selçuklular devrinde Konya'da yetişen evliyadan. Aslen Horasan taraflarındandır. İsmi Ali'dir. Küçük çocuk iken Mevlana Celaleddin Rumi'yi sırtına alıp deve taklidi yaparak eğlendirdiğinden Cemel, deve lakabı verilmiştir. Doğum yeri ve tarihi bilinmemektedir. 1274 Hicri 673 senesinde Konya'da vefat etti. Kabri Konya'da Meram tarafındadır. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin babası Sultanül Ulema ile birlikte Konya'ya gelen Cemel Ali Dede, Sultanül Ulema'nın sohbetinde bulunup tasavvuf yolunda ilerledi. Selçuklu devri Konya'sının tanınmış kişilerinden oldu. İnsanlara İslamiyet'in emir ve yasaklarını anlatıp onların dünya ve ahirette kurtuluşa ermeleri için gayret etti. Pek çok kimse onun sohbet ve zikir meclislerinde bulunup yüksek derecelere ulaştı. Adına yaptırılan dergahta ve mescitte ilim ve marifet incilerini dağıtmakla meşgul iken Konya'da vefat etti. Meram taraflarında Dede Bağı veya Cemel Ali Bağı diye anılan yerde defnedildi. Mütevazi bir üslupla yaptırılmış olan türbesi sevenleri tarafından ziyaret edilmektedir. Cemel Ali Dede türbesinin içinde sandukası çinilerle süslü olan 7 kabir bulunmaktadır. Bunlardan ortadaki kabrin Cemel Ali Dede'ye, yanındakilerin de hanımına, kızına ve aşçısına ait olduğu söylenmektedir. Türbenin yanında yer aldığı söylenen Sıbyan Mektebi günümüze kadar gelememiştir. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, Cemel Ali Dede'nin mescit ve zaviyesinin bulunduğu Dede Bağı adı verilen yere giderdi. Buradaki sohbetlerde sevenlerine ledünni alimin sırlarından bahseder, onlara dünya ve ahirette Allahü Teala'nın ve Resulünün razı olacağı işleri yapmalarını tavsiye ederdi.